Çocuklar, biz şimdi yeni bir kum alanı keşfettik. Yusuf Fırat'la oraya geldik. Şimdi ben de onun yanına gideceğim. Birlikte kumla oynayacağız. Bakın burada kepçeler var, kamyonlar var, el arabası var. Bir sürü şey var. Hemen giriyorum ben de Yusuf'un yanına. Çocuklar bakın ben de girdim. Burada kepçeler var. Bakın bakın kocaman kepçe var. Bir tane küçük, bir tane büyük. Burada sonra kaydırak var. Şurada kocaman bir tane kamyon var. Kepçe var. Yusuf'un dozerine benziyor. Bakın şu da. Yusuf oynamaya başladı. Ben onun montunu bir çıkarayım, daha rahat oynasın. Durun bekleyin çocuklar. Yusuf sen ne oynuyorsun şimdi? Ne güzelmiş o kürek. Kum mu oynayacaksın onunla? Kocaman kürek çok güzelmiş. Hadi bunun içine dolduralım mı Yusuf? Yusuf bunun içine dolduralım mı? Ha, gel hadi. Gel kumu onun içine doldur. Sonra kamyonun içine dökelim, tamam mı? Yaşar Fuat şu montu tutabilir misin? Maskeni de çıkar. Heh, çıkarmışsın, tamam. Aferin benim oğluma. Heh. Ben seni çekiyorum böyle uzaktan. Sen onu doldur. Sonra bana söyle, ben kamyona doldurayım onu, tamam mı Yusuf? Hatta kamyonu alalım, şöyle yanaştıralım biraz. Şöyle ben geri geri iteyim kamyonu. Yusuf kamyonu ittim sana doğru. Şöyle itelim hatta. Ha, dolunca ona boşaltalım, tamam mı Yusuf? Hadi bakalım biraz daha doldur. Başka kürek var mı büyük? Ben de onunla doldurayım.
Ha, var, var.
Nerede hani?
Ama.
Heh, orada. Tamam, onu sen bana ver. Ha, süper. Burada trambolin de var çocuklar, bakın.
Ne?
Ama şimdi o Yusuf'un yaşına uygun olmadığı için binemiyoruz. Gel Yusuf hadi. Hadi bunu alalım.
Ben bu çok şey.
Sen onu mu sevdin?
Bu.
Tamam, onu bana ver, sen onu al. Tamam. Öyle de olur. Hı. Böyle dolduralım. Ay.
Çok iyi.
Heh, Yusuf şimdi bunu buna boşaltalım mı?
Hayır da hayır.
Ha, daha dolduralım, dolduralım. Tamam.
Ben sen dur.
Tamam. Ah. Heh. Yusuf sen aslında var ya, bu arabayı tutup şöyle bir taşıyabilirsin. Çok güzel olur. Heh, hadi taşı bakalım, kolay mı?
Ha.
Ha, kaldır.
Hayır.
Arkasından kaldır. Dedenin köydeki el arabası var ya, ona benziyor. Şuradan. Hayır öyle değil. Hayır Yusuf bak. Ha, oradan tut, kaldır. Kaldır, sür. Kaldır arkasını. Ha, öyle süreceksin onu. Evet.
Şimdi kadın.
Öyle kaldırma, o çok ağır. Şurasından tut, mavi yerleri var ya, bak şu mavi yerleri. Heh, oradan tut. Heh, sür onu. Çok mu ağır olmuş? Dur, içindekileri biraz o zaman alalım.
Hı hı.
Hmm. Bakın burada kim var? Bizim abimiz o da. Yusuf Fırat'ın abisi. Bizimle geldi o da okul tatil diye. E, kursu da tatil. O yüzden bizimle oynamaya geldi. Bize eşlik ediyor. Değil mi Yaşar Fuat? Büyüdü Yaşar Fuat gerçi.
Anne bu, bu sen bunu gör.
Heh, tamam. Şimdi ağırlığı gitti mi? Bak bir Yusuf.
Hı.
Hafiflemiş mi? Bak bakalım Yusuf.
Ne?
Hafiflemiş mi? Dur bir tane daha alayım. Heh, hafiflemiş mi? Bak bakalım.
Evet.
Heh, tamam. Şimdi kaldır. Heh. Ay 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 ay. Döktün mü? Dök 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 dök.
Gördüm. Ha?
Tamam. Şimdi Yusuf baksana, burada başka bir alet var.
Aklım Yani
Yusuf baksana. Bunlar bunun arkasına takılıyor. Bak.
bak çantanı onu.
Takılıyor bu bunun. Tekerlekli, bak bak bunun arkasına bu takılıyor. Bir dakika ben bunu takayım. Hı? Tamam bak. Bak ne güzel. Bunun arkasına dolduralım sonra çekelim, tamam mı Yusuf?
Ben bunu bir çarşı.
Ha sen onu bir taşı ama çok ağır olabilir o Yusuf. Ağır mı?
Bir bak.
Değil mi? Çocuklar kumlar aynı kar gibi değil mi? Dışarıda da çok kar var zaten. Dün kar yağdı.
Kum kayanı.
<laughs> Evet, kumlar kara benziyor değil mi anneciğim?
Pik pıp pıp pıp.
Heh, gel biraz da şunu dolduralım. Yusuf, Yusuf, Yusuf gel. Baksana şunu dolduralım gel. Hadi küreklerimiz nerede? Küreklerimizle onu dolduralım. Yusuf ben şurada bir tane daha kamyon gördüm. Baksana bu da çok güzel bak. Bunu da dolduralım anneciğim.
İçi kum var.
İçinde kum var onun.
Evet.
Onun bir de arkasını kaldırınca bak dökülüyor öyle. Süper bir şey.
Evet.
Hadi onları dolduralım gel. Ben bu küreği aldım. Hı, tamam hadi. Hadi sen de küreğini al gel.
Bak kıyık nerede?
Heh, bunu böyle dolduralım dolduralım sonra kaldıralım dökülsün, tamam mı?
Bak. Anne çok var.
Hadi. Ay. Heh. Ay ay ay. Ay.
Anne bakma sen.
At bakayım nasıl atıyorsun göreyim bakalım. Hadi bir daha. Hadi. Ah çok güzel çok güzel attın yavrum hadi. Hadi hadi bir daha hadi gel. Ha, ben de yardımcı olayım sana biraz. Hı. Tamam.
Ben bunu durdum.
Oh oh. Sen onu doldur, ben bunu doldurayım o zaman Yusuf. Anlaştık mı? Tamam. Arkada da oyun salonu var Yusuf. Oraya da girmek ister misin bak arkanda?
Hayır.
İstemez misin? Sen kumu görmüşsün tabii.
Ben bu...
Başka bir yere gitmek istemezsin. Yusuf kumla oynamayı çok seviyor çocuklar. Daha doğrusu yani şöyle dozer, kamyon, kepçe onları çok seviyor.
Anne gözün anne.
O yüzden kumla oynamak ona daha cazip geliyor.
Gözün anne.
Efendim?
Gözün anne.
Ne nerede?
Gözün.
Dozer bu işte. Bu dozer, arkandaki kamyon, bu dozer.
Ha.
Heh. Ben bunu hemen doldurayım hemen çocuklar.
Ben hemen doldur anne.
Ay çok zor. Çok zor çocuklar bunu doldurmak ya. Çok ağır çünkü kumlar.
Ben do anne.
Hı.
Evet evet.
Ama ben çarptım.
Çarptın mı anneciğim? Heh. Burası Ankara Eryaman'da Göksu A V M'nin içinde. Çocuklar, siz de Ankara'da yaşıyorsanız gelmek isterseniz gelebilirsiniz.
Ha, oldu anne.
Çok güzel burası. Biz çok sevdik değil mi anneciğim?
Doldu. Ha, ben daha doldurdum.
Evet. Yusuf, ben bunu doldurdum. Şey yapalım mı? Ee, bunu dökelim mi?
Neyi?
Kaldıralım mı dorsesini?
Anne bunu hayır doldu.
Heh? Sana yardımcı olayım mı ben?
Ben ha.
Tamam, sana da yardım edeyim ben hemen. Hemen hemen geldim hemen. Hı. Sana da yardım edeyim ben. Ha, dolduruyoruz. Çok güzel, çok güzel. Tamam Yusuf, bu yeterli bence. Çünkü daha fazla doldurursak, ama daha fazla doldurursak çekemeyiz.
Bu son anne.
Çok ağır olur. Tamam, onu da koy. Onu da koy. Hı, tamam. Hadi şimdi şunun dorsesini kaldır.
Senin, senin.
Hadi. Hadi kaldıralım bak, gel.
Anne dur, kanım kadın.
Heh. Ha, burasından, bu taraftan. Evet, kaldır bakalım. Dur Yusuf dur, ben senin ayağa kalkayım da çekeyim. Kaldır bakalım, ağır mı?
Evet.
Ben sana yardım edeyim. Bakın çocuklar nasıl dökülecek şimdi kumlar.
Anne kanım kanım.
Ama çok ağır Yusuf, sen kendin kaldıramayabilirsin. Ben bile çok zorlandım. Bak bak bak. Hadi hadi bakın, kumlar dökülüyor çocuklar, gördünüz mü? Bakın döktük kumunu. Çok güzel oldu Yusuf.
Aha, aha bakalım.
Yusuf, ben şimdi videoyu kapatıyorum. Hadi hoşça kal de herkese.
Bye bye.
Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Videolarımızı beğenip abone olursanız kanalımıza çok seviniriz. Hoşça kalın.
Şimdi bu var.
Tamam, onu vereyim ben sana. Bay bay.